Herkese merhaba arkadaşlar. 14 Haziran Salı yine bir Ankara programıyla bir aradayız. Bugün Ankara'da 9 koşuluk bir program var. 2 altılısı olacak Ankara'nın birinci koşuyla birlikte saat 2'de birinci altılı ve dördüncü koşuyla birlikte normal saatinde de 3.30'da ikinci altılı start verecek. Akşam da yine Kocaeli programı vardı ama ben bugün Ankara'ya ağırlık verdim. Çok da güzel bir kupon. Sizler için özel bir analiz yaptım bugün. Bütün ağırlığımı Ankara'ya verdim. Keyifli bir program var. İnşallah güzel bir kurgu çıkardım. Yine size vereceğim atlarla kurguyu doğru oturtturduğunuz takdirde güzel bir ikramiye kazanırız gibime geliyor. Yine sizler için özel bir analiz çıkardım. Bugün ağırlığımı Ankara'ya verdim. Tabii ben yine Ankara'da tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Siz de ekleme yaparak ve tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Birinci koşu saat 2'de şartlı 3 bir mücadele var. 4 yukarı İngilizlerde 1900 metre çimde de 9 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bu grup için bir tane safkanın yeterli olabileceğini düşünüyorum ki o da daha üst gruplarda koşmuş ve başarılı olabilmiş, kısa vadede yine kendini göstermiş, tam pist ve mesafesinde koşacak olan bir numaralı Cuima de Grande Ayhan Kurşun idaresinde güzel sprintiyle güzel aksiyonlarla gelip son 200'de bence fark açıp finişi görecektir düşüncesi içindeyim. Günün başlangıç ayağında bir numaralı Cuima de Grande'yi burada banko olarak bankolar arasına aldım. Aslına baktığımız zaman 4 numaralı Vince Blast var ve 6 numara Şarlatan ama Şarlatan biraz formsuz. 4 numara Vince Blast da kısa vadede kısa mesafelerde aranacak bir safkan, uzun da pek iş olmaz. Kalite bir safkan aslında ama uzuna gidecek safkan değil. Sevdiği pist ve mesafesinde Ayhan Kurşun'un yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda bir numaralı Kayameda Grande bence bu grubu geçecektir. Günün bankolar arasında yerini alacaktır. İkinci koşu şartlı 4 mücadele 3 yaş İngilizlerde 1500 metre kumda da 6 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki 3 numaralı King Batur. Önemli bir Kaneko temsilcisi bugün Vedat Abiş idaresi safkan son yarışını güzel bir dereceyle kazanmıştı. Formsuz rakipleri yanında her an için bir sürpriz şansı olabilir. 3 numaralı King Batur'dan bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Ben yine rakibi noktasında 6 numaralı Gül Nişanlı. Önemli bir El Corredor temsilcisi Müslüm Çelik idaresinde yine bomboş bir kilosu var. İhmale gelmeyecek bir diğer safkandır. Yine Ayhan Kurşun idaresinde 1 numaralı Rising Man, bu önemli. Mendip temsilcisinden de çok ters bir koşu gelebilir. Ben yine Mücahit Bayır'la 2 numaralı Karignan'ı da eklemek istedim. Yani sıralama vermek gerekirse <clears throat> 3 numaralı King Batur'dan iyi bir koşu. Rakibi noktasında da 1, 2 ve 6 numaralı safkanlar, bu 4 safkan ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli.
Geldik 3. koşuya, şartlı 4 mücadele, 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kumda da 4 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Çıktığı ilk yarışını kazanan 3 numaralı Karsanbaş. Bugün Vedat Abiş idaresinde çıkıyor ki safkan mükemmel bir dereceyle kazanmıştı. Son yarışını bugün yine bankolar arasında yerini alabilir 3 numaralı Karsanbaş ama ben yine Hışman Çizik idaresinde bu aralar biraz formda 4 numaralı My Branta Girl'ü de rakip olarak denemek istedim. 3 numaralı Karsanbaş zaten doğal olarak AGF çıkacaktır. Ama yıkmak isteyen arkadaşlara da 4 numaralı My Branta Girl'ü de burada ekleyebilirsiniz. Bu iki safkan ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli. Ama dediğim gibi 3 numaralı Karsanbaş biraz daha ön planda olacaktır bu zorlu koşuda. Geldik dördüncü koşu, aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç ayağını oluşturuyor. Handikap 22 döhöv 4 yukarı atlarda 1300 metre çimde de 9 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Yüksek AGF çıkacağını düşündüğüm 1 numaralı Aşkabat. Normalde Enver Şimşek idaresinde bu grubu geçmesi beklenir. Çok iyi bir safkan 1 numaralı Aşkabat. Safkan zaten güzel bir bahar dönemi yaşıyor. Normalde bu grubu geçmesi beklenir ama ben bu safkanı bugün burada yıkmak istedim ki 3 numaralı Hızlı Asiye yine kısa kısa mesafelerde çok iyi koşabilen safkan Muhammed Özdemir idaresinde bu önemli öz haber tavsiyesi denenebilir. Yine 5 numara Tizagrat Müslüm Çelik idaresinde, 9 numaralı Palas Ali Vedat Abiş idaresinde bence kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkan olarak göze çarpıyor. 1 numaralı Aşkabat'tan çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Biraz daha gruptan ayırdığım bir safkan, rakibi noktasında da 3, 5 ve 9 numaralı safkanlar ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli. Geldik altılı ganyanın ikinci yana. Maiden bir yarış vardı. Höv 3 yaşlı Araplar 1300 metre kumda da 12 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi baktığımız zaman çok fazla üstünlük sağlayamamış birbirlerine ama bir o kadar da dengeli mücadele aslında. Hangi safkan gelirse gelsin benim için çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır ama Ayhan Kurşun idaresinde önemli bir Al Kuruş 13 temsilcisi 4 numaralı Demir Adam. Safkan gerek kum olsun gerek çim olsun mükemmel koşuları var ki babası Aras'ın izinden giderse efsane olabilir. 4 numara Demir Adam'dan bugün iyi bir koşu gelecektir. Tabi Safkan'ın rakibi noktasında 7 numaralı Muş Fatih yine Işman Çizik idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Yine 9 numaralı Rockstar yine Müslüm Çelik idaresinde muhakkak denenmeli. 11 numaralı Dilafet önemli bir turbo temsilcisi Vedat Abiş idaresinde kesinlikle burada rakip affetmeyecektir ve ben son olarak da 3 numaralı Demester ve 1 numaralı Al Zenginoğlu'nu da burada değerlendirmek istedim. Yani dediğim gibi baktığımız zaman dengeli mücadele, 4 numaralı Demir Adam'ı ben biraz daha ön planda tutuyorum. Ama yerimiz varsa 1, 3, 7, 9 ve 11 numaralı safkanlar ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli.
Geldik altılı ganyanın 3. ayağına, handikap 15 bir mücadele var. 3 yaş İngilizlerde 2000 metre kumda da <clears throat> 7 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bu grup için bir tane safkan önereceğim. Bu safkanı da kuponuma banko olarak koyacağım ki o da önemli bir Talipan temsilcisi 1 numaralı Ennabi 2000 metre sevdiği pist ve mesafede Özcan Yıldırım'ın yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda ben kolay geçeceğini düşündüğüm bu grupta banko olarak değerlendirilmesini bekliyorum. 1 numaralı Ennabi dediğim gibi gerek birinci altının son ayağında ikinci banko olarak gerekse ikinci altının üçüncü ayağında 1 numaralı Ennabi günün yine bankolar arasında değerlendirilebilir. Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına, handikap 15 mücadele 4 yukarı İngilizlerde 2000 metre kumda da 6 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bu grup için yine bir tane safkan önereceğim ve bu safkanı da yine kuponuma banko olarak koyacağım ki o da ağır kilosuna rağmen 1 numaralı yine Halukan Özcan Yıldırım idaresinde bence bu grubu geçmesini bekliyorum. Safkanın günün yine bankolar arasında değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Halukan'ın artık kazanma vakti geldiğini düşünüyorum. Yine 24.2 gibi mükemmele yakın bir düzlük sprinti var Safkan'ın. Yine baktığımız zaman çalışmaları güzel gidiyor. Yine ağır gruplarda başarılı olabilmiş. Bugün de yine çok uygun bir grup yakaladı. 1 numaralı Halukan normalde bu grubu geçmesi beklenir. Bu Safkan'a güvenmeyip de rakip arayacak arkadaşlara da 2 numaralı Senna gibi yine 4 numaralı Bartolomeo gibi safkanları da deneyebilirsiniz ama 1 numaralı Halukan'ın kazanmaması gereken hiçbir neden yok. Ben yine Safkan'ı banko olarak öneriyorum. Bugün Özcan Yıldırım inşallah iki atı da getirirse bence 1 numaralı Halukan bu grubu üstün bir şekilde geçmesini bekliyorum. Geldik altılı ganyanın tabelayına. Maiden bir yarış vardı. Höv 3 yaşlı Araplar 1300 metre kumda da 12 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Yine dengeli, yine zor, kalabalık bir koşu. 6 numaralı Kocaoğul. Mehmet Akyavuz idaresinde bu önemli Yelhan temsilcisinden çok iyi bir koşu gelebilir. Bu safkanın öncelikle ben değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabi safkanın rakibi noktasında 7 numaralı Şahin Mahmut yine Özcan Yıldırım idaresinde bu önemli Demir Kazık temsilcisi 12. tatminkardı. Çim'de iyi koştu. Bugün yine öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Yine 12 numaralı kırmızı başlıklı kız Saadettin Boyraz idaresinde yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Yine ilk defa koşacak olmasına rağmen 2 numaralı her daim yine 27.5 gibi mükemmel yakın bir düzlük sprinti var. Üstünde ışman çizik var. Muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkan olarak göze çarpıyor. Ben yine son olarak da 5 numaralı Kasapender'den de çok ters bir koşu gelebileceğine inanıyorum. Yani üstten aşağı sıralama vermek istiyorum. 2, 5, 6, 7 ve 12 numaralı safkanlar yeterli olacaktır.
Geldik Altı Ganyan'ın son ayağına. Şartlı 3 mücadelede höv 4 yukarı atlarda 1600 metre çimde de 12 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki tabi yine birkaç tane safkan var ön plana çıkardım ki hemen bunları ben söylemek istiyorum. 3 numaralı Ekmen kaçacaktır. Saadettin Boyraz idaresinde bu kalite safkan öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Daha sonra arkadan 1 numaralı Vampir, yine 1 numara Vampir ve 6 numara Zeki Dayı ikilisi ön plana çıkacak safkanlar. Yerimiz varsa Ayhan Kurşun'la 7 numaralı Benzenci'ye de <clears throat> burada bir çarpı atabilirsiniz. Yani 3 numaralı Erkmen'den iyi bir koşu. Rakibi noktasında da 1, 6 ve 7 numaralı safkanlar muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Arkadaşlar, Ankara yorumlarım bu kadar. Dediğim gibi akşam Kocaeli vardı ama ben bugün bütün ağırlığımı Ankara'ya verdim. O yüzden güzel bir kurgu çıkardığımı düşünüyorum. İnşallah kurguyu güzel oturtturduğunuz takdirde güzel bir ikramiye elde edebilirsiniz. Ben yine bir sonraki yarış günlerinde görüşmek üzere. Her oynadığınız ganyan olsun. Herkese bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.